Düşmeyelim. Sen fazla şey yapma. Aynen. Burası belli değil. Ve onlarda da var.
Türkiye'mizin, Kütahya'mızın ve Simav'ımızın doğal güzelliklerinden biri olan 1450 rakamlı Gölcük Yaylası'nda hem doğacı olarak hem de çevre bilincini geliştirmek amacıyla bir çevre temizliği yaptık.
Bir farkındalık oluşturup çevre temizliğini yaptık ve vatandaşlarımızdan da özellikle cam şişelerini piknik bittikten sonra giderken çevrede bırakmamalarını tavsiye ettik.
Arkadaşlarımla beraber bir çevre bilinci adı altında Gölcük 1450 rakamlı Simav'ımızın Gölcük Yaylası'nda bu etkinliği gerçekleştiriyoruz. Elimize gördüklerimiz, elimize toplayıp çevre bilincini yaymaya çalışıyoruz.
Pikniğimiz bittiği zaman mutlaka ateşimizi suyla iyice söndürelim. İçini mutlaka söndüğünden emin oluyoruz.
Söndüğünden emin olacağız.
İyice su döküyoruz. Gerekirse oradaki külü iyice karıştırıyoruz. Sulu kül haline getiriyoruz.
Emin olmadan kesinlikle terk etmeyeceğiz.
Emin olmadan kesinlikle piknik alanımızı, piknik yerimizi terk etmiyoruz.
Kesinlikle. Kurallara uygun bir şekilde taş ocak şeklinde pikniğimizi yapacağız. Sonra işimiz bittikten sonra ateşin söndüğünden emin olduktan sonra söndürüp gideceğiz. Çöplerimizi de toplayıp duyarlı bir vatandaş olarak buradan çekip gideceğiz yani.
Türkiye'mizin önemli doğal güzelliklerinden bir yeri olan Gölcük'te Piknikçilerimizin çevreye duyarlı bir şekilde ateşlerini yaktığını gördük. Son günlerdeki Türkiye'mizdeki meydana gelen orman yangınlarının Gölcük'te de olmaması sebebiyle özellikle birkaç tane piknikçinin yanına gittik. Onları düzgün bir şekilde uyardık ve baktık ki arkadaşlar gerçekten bu konuda duyarlı. Yok yok. Güzel. Güzelce söndürmüşler.
Vatandaşlarımız piknik yaparken ateşlerini yaktıklarını ve giderken söndürdüklerini gördük. Bundan çok mutlu olduk.